Doğum geliyor, doğum, doğum arkadaşlar. Ha, North Sea diyormuş ya. <laughs> Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden tekrar merhaba. Çok uzun zaman oldu biliyorum. Ama dedim Hamburg'a gelmişim. Ablam Almanya'da yaşıyor. Hazır gelmişken sizler için bir video çekeyim. Çünkü etraf o kadar güzel ki inanamazsınız. Her taraf kar, bembeyaz, ışıl ışıl. Bunları dedim sizlerle paylaşmasam olmaz. İçim rahat etmez. O yüzden mutlaka dedim çekmeliyim. Şimdi bir de size ay o kadar güzel şey göstereceğim ki bu gördüklerinize de inanamayacaksınız. 4 tane küçük yavrucuk var, böyle yavrucuk. Çok güzeller. Şimdi gidiyoruz onları çekmeye hep beraber. Hadi gidelim.
Bugün doğurmadan bugün işimiz var.
Doğum geliyor, doğum, doğum arkadaşlar. Ben size şimdi...
Karnın mı ağrıyor?
Ay yandık, yandık, yandık. <laughs> Ne olmuş teyze, ne olmuş, ne olmuş, ne yapacağız?
Ay ne yapacağız? Doğuruyoruz.
Doğum.
Hadi bırak köpekleri.
<laughs> Biz köpeklerle gezmeye gidiyorduk Selin ya, biraz bekle. <laughs>
Olmaz gel. Tomuş gel.
Hadi gel.
Hadi gidiyoruz.
Gel gidelim. Gel. Gel teyze. 4 tane bakın, 4 tane.
Gel annem gel.
Hepsi cicilerini giydi bak.
Aferin. Buraya gel.
4 tane küpüşümüz var bakın.
Gel bebeğim.
Çiftlik bunlar. Bir de bunlar çiftleşecek. 2 tane erkek, 2 tane kız. Artık bilemiyorum. Düşünün bu evi siz.
Çiftliğe taşınacağız o zaman. Ev almaz bizi.
<laughs> Hadi yürü. Yürüyün bakayım. En yaramazı bu. En önde gidiyor. Cookie. Bu neydi ya? Koko. Bu Ponçik. Bu Pamuk. En usluları Pamuk kızı. Bunlar çok yaramaz. Allah. Karlara bak.
Oluyor mu?
Kayıp düşeceğiz şimdi. Vallahi kayacağız. Ne çekişti mi? <laughs> Ay, deli bunlar, deli. <laughs> Çılgın bebişler bunlar. En öndekine bak nasıl çifte atıyor. <laughs> Kaldık. <laughs> Kar başladı bakın. Çok güzel. Hey.
Kiel akşamlarına attık kendimizi. Kiel'in kanalına gelmişiz. Öyle diyor arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin bakayım buraya. <laughs> Kaçmayın. Aslında biz bu akşam belki de doğuma gideceğiz. Benim yeğenimin doğumu, yani doğum yapacak inşallah. Sancıları geliyor arada bir. Biz dedik arada bir yemeğe kaçalım. Hazır o doğurmadan. O yüzden şimdi biz sushi yemeye geldik. Sonra belki de kendimizi hastanede bulacağız. Vallahi bilmiyorum artık. Göreceğiz bakalım. Wow, yanan sushi'm geldi. Bakar mısınız? Çok güzel. Bilmiyorum ses geliyor mu? Meral teyze ne güzel şeyler sipariş etmişsin böyle.
Daha gelecek aynısı.
Gelecek mi? <laughs> Dumanlı edamameyi de bitirmiş.
Yedik içtik. <laughs> Elinize sağlık. Çok lezzetliydi her şey Melike teyze.
Beğendin mi? Ben yaptım ellerimle.
Çok güzeldi. Taze çıktı hepsi.
Bütün sushi'leri ben sardım.
Hepsini de ben yedim.
<laughs> Burası Ostsi'ymiş. Almanya'nın ucuymuş. Öyle diyor. <laughs> Öyle diyor. <laughs> Şimdi ben ne diyeyim yani? Şimdi ben bilmeyerekten bilenlerin lafını dinliyorum yani.
Nordsee, Nord.
North North.
En ucu işte şu kadar.
Ha, North Sea diyormuş ya. Allah kahretsin seni. <laughs> Ay aksanından anlayamadım. Ne yapayım? Çok aksan yapıyor senin koca.
Yapar. İşidir. <laughs>
Nereye geldik?
Nereye geldik bugün?
Weihnachtsmarkt.
Weihnachtsmarkt'a geldik.
İşte ondanmış. Oraya gelmişiz. <laughs> Weihnachtsmarkt.
Christmas Sokak.
Christmas sokağına geldik. Welcome to the Christmas sokak.
Welcome Christmas Street.
Orayı çekersen görecekler nereye geldiğimizi. Bizi çekme. Bize
Teyze binelim mi?
Hadi bir şu şuradan.
<laughs> Atlı karıncaya bineceğiz biz şimdi Meral teyzeyle beraber. Şurada.
Aa, müzik istiyorum. Müzik.
Ya evet.
Jingle jingle.
Yukarıdaki şeyi görüyor musun?
Ha.
O işte böyle buradan karşıdan geri geliyor.
Geyikler orada Noel Baba ile beraber.
Uçuyor onlar da bugün uçmuyor.
Ama bu akşam uçmuyorlar.
Ne zaman uçuyor?
Pilleri bitmiş.
Ne zaman uçuyor?
Benzin almaya paraları yok. Ne yapsınlar bu enflasyonda?
Bu sene Şubat.
Evet, bugün Hamburg'a geldik. Hamburg sokaklarında geziyoruz. Acayip soğuk, 9 derece. Ama çok soğuk. Hissedilen 3 derece zannedersem. Arkamda çok güzel iki kilise var. Onlar çok meşhurmuş. Şimdi gidip onları göreceğiz. Şu binanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika bir bina. Bayıldım yani. Hadi içini gezdiriyorlar mı? O güzel yeşil binanın içine girdik. Fakat bugün kapalıymış. Sadece en alt kısmı açık. Kongre merkezi. Ama bugün kapalı, sadece işte bu kat geziliyor. Üst taraflar kapalıymış. Vallahi video çekeceğim diye bisiklet çarpıyordu ha. Hastanelik olacaktım gider ayak. Böyle. Hamburg'un kanalı. Venedik kanalına benzeyen bir kanal. Çok güzel. Hamburg şehri çok güzelmiş. Bu da bir anıt. Askerler anısına dikilmiş. Bu da Hamburg'da tren istasyonu. Ana tren istasyonu. Şöyle. Manzaramız çok güzel. Şehir arkada. Kanallar şehri. Çok güzel bir şehir. Güzel bir balık restoranına geldik. Yemek saati değil ama biz çok acıktık. Şuradan gidip yemekleri kendin sipariş ediyorsun. Türkiye'deki Reyhan kadar zengin olmasa da yine de balıkları var yani, yok değil. Bütün restoranları böyle süslemişler. Çok cute değil mi?
Dükkanın ismi Goş. Koş Koş diyorum. Tam da böyle river'ın yanında. Çok tatlı bir yer. Yazın daha güzel oluyor tabii. Löbö diye çok tatlı bir kasaba var. Kiel'e 20 dakikalık mesafede. Biz burada donarken insanlar bakın denizdeler yani insaf. Ama çok şirin bir kasaba. Bakın size bir denizaltı gösterelim. Okuyalım mı neyin nesiymiş? Nerede kullanılmış? Ne yazıyor? Ha, söyle bakayım. Gören var mı? Şurada da giriş fiyatları yazıyor. İçi müzeyum. Denizaltını müzeye çevirmişler. Şurada da yüksek bir bina var. Tepeye çıkıyorsun. Tepeden manzarayı izliyorsun. Meral teyze nereye geldik? Söyle bakayım.
Meral teyze çok biliyor.
Löbü löbü. <laughs> Güzel bir kasabaya geldik. Deniz kıyısında çok güzel. Adı Löbü'ymüş.
Labı.
Labö. Kahvelerimizi içtik. Şöyle yapalım mı? Pastayı yedik, size bırakmadık. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Yaramaz. Sen yaramaz kız mısın? Bu en yaramaz kızımız. Bu akıllı oğlumuz. İkisi de 1 yaşında. Tiplere bak, tipojlara bak. Böyle yerden yemek yiyor bu tipoşlar. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun teyze? Ne yapıyorsun sen? Bay bay demeden önce size haftanın filmini önereyim. Teknolojik gelişmeler ve hızlı toplumsal dönüşüm çağında yaşadığımız için bu ara bu tarz filmleri izlemeye bayılıyorum. Çok güzel filmler var çünkü bununla ilgili. Bir de filmin ismi The Pod Generation, Pod Nesli. Bu filmde yüksek teknoloji alternatifleri araştırılıyor hamileliğe karşı. Bu çifte bebeklerini bir kozanın içinde nasıl büyütürüz ya da bu teknoloji işte toplumu nasıl etkiler onu anlatıyor. İzleyin, çok beğeneceksiniz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgi saygıyla hoşça kalın diyorum. Bay bay.